Merhaba canlarım. Yine mutfaktayım. Ama gelinimin mutfağında. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Saat kaç olmuştu Zeynep'ciğim? 6 mı?
Yok, 4.30 falan.
4, 4.30 falan. Evet. Oğluma geldik. Yemek yiyeceğiz. Yemeğe davet etti oğlum sağ olsun. Ben de şimdi yani yemek yiyeceğiz ama şey yapacağız. Pide yaptıracağız. Onun için hazırlık yapıyoruz. Şöyle Zeynep'ciğim görünmek istemiyorsan bir geri kay. <laughs> Allah öyle ya da böyle.
Şöyle geçiyor. <laughs> Yüzden kaydım.
Şimdi bak bu tripod gelinimin ve bunu nasıl bükeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Burası mıydı? Burasıydı.
O aşağı yukarı büküyor uzun olan.
Tamam işte ben de aşağı indirmeye çalışıyorum ama maalesef ki beceremiyorum. Çünkü bu tripod benim değil ve şöyle yapsam Allah şöyle eğeyim bari olmadı. Soğan, maydanoz. Ben de ne gösteriyorsam yani. Artık bak <laughs> alıştınız benim hallerime. Onu göstereyim dedim olmadı. Çünkü bu tripodu da ayarlamak. Ha benimki çok kolay. Şöyle yaptığım zaman eğiliyor ediyor. Bunu beceremedim. Neyse. Ne diyeyim bu sefer de gelinimin evine hoş geldiniz diyeyim. Birlikte bir pide içi harcı hazırlıyoruz. Bunun için soğan yaptık. Biz çok yapacağız çünkü damatlarım, kızlarım hepsi gelecek. Şöyle bolca bir soğan rendeledik. Rendelemedik. Robottan geçirdik. Robotumuz bu. Şimdi domates, biber, maydanoz. Onlarla uğraşıyoruz. Güzel bir harç yapacağız. Şebnem için dua istiyorum <laughs> sizden. Çünkü o şimdi sınavda, sınava gitti. Onlar gelince damadım götürecek ve pişirecek. Şebnem'e geliş sebebim o yani lafın getirişi. Ne ehliyet sınavı var.
Hı hı.
Ehliyet yazılı sınavı var. Ona gitti. Biz de onlar gelene kadar pide içi harcı hazırlamaya çalışıyoruz. Azize içeride Asya ile oynuyor. Çünkü Asya Azize'yi çok seviyor. O da onu çok sevdiği için Asya onu rahat bırakmadı, odasına götürdü. Biz de mutfakta kızımla birlikte, kızım diyorum yani gelin kızımla birlikte pide içi hazırlıyoruz.
Daha iyi oldu.
Günün özeti bu. <laughs> 2 saattir anlatmaya çalıştığım <laughs> şey bu kadardı. Bugün hiç video çekemedim tüm gün. Malum kardeşim geldi. Hasret gideriyoruz falan. Şebnem de bizdeydi. Bayağı bir sohbet ettik. Bilmem ne yaptık. Hiç video çekmek aklımın köşesine gelmedi. Şimdi buraya gelince Zeynep'e dedim. Ben bugün hiç video çekmedim kızım diye. O da dedi ki anne o zaman çek bunları dedi. Dedim çekeyim kızım, senin aklına kurban olayım. <laughs> Ondan sonra girdik mutfağa, çekmeye çalışıyoruz inşallah. Şimdi aşama aşama ben size göstereceğim. Yani sanki bilmediğiniz bir şey, pide yiyeceğim olsun. Benim de siz biliyorsunuz, ben de böyleyim işte. Yaptıkça göstereceğim inşallah. Boş boş konuşarak gene 3-4 dakikayı doldurdum. Helal olsun bana. En sevdiğim şey car car konuşmak. 3 dakika 24 saniye.
Doğru doğru gidiyorsun.
Evet, 4'e doğru gidiyorum. Şimdi biz yapmaya devam edelim. Sonra görüşelim. Şimdi yıkadık sebzeleri falan. O arada bir kahve içelim dedik. Kızım sağ olsun bize kahve yaptı. Dibek kahvesi değil mi Zeynep'ciğim?
Hı hı. Evet. Aslında sütle yapılıyor. Bu daha güzel oluyor ama süt olmadığı için suyla yaptım.
Olsun, canın sağ olsun. Hiç önemli değil. Ellerin dert görmesin.
Afiyet olsun.
Bebeğim benim. Teşekkür ederim. Şimdi biz kahvemizi afiyetle içelim. Sumaklı soğanlarımı da hazırladım. Şimdi pideleri gönderdik pişmeye fırına. Gelsin yemeğimizi yiyeceğiz Allah nasip ederse. Vallahi bu da güzel oldu. Biliyorsunuz pide böyle soğanlı olunca güzel oluyor. Pidelerimiz geldi. Açalım. Mis gibi koktu.
Prenses.
Şöyle soğanımız da var.
Prenses.
İçeceklerimiz. O ne?
Şalgam.
Şalgam, ayran da getireceklerdi. Ben şalgam içmem, sevmem.
Mor lahana salatası. Burada da var. Şimdi yavaş yavaş yiyeceğiz. Bize afiyet olsun.
Herkes çok tok.
Herkes yemeğimizi yedik elhamdülillah. Çok şükür doyduk. Şimdi dün yapmıştım ya ben. Buraya da yapmıştım. Tatlı. Onu getirmiştim. Şimdi çayla birlikte şey <laughs> kazan.
Kazandan mı?
<laughs> Şimdi tatlı yiyeceğiz. Tamam. Spatula alsın gelsin.
Şöyle çekeyim de kollarımı.
Tamam tamam, önemli değil hayatım. Şöyle. Ben de göstereyim hiç yakında.
Bol cevizli.
Göstermemiştim. Evet, cevizli yapmıştım. Kadayıflı muhallebi. Tabii içinde cevizi de var.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi tatlı yiyeceğiz.
Çayımız da hazır.
Çaylarımız da burada, iki demlik. Sağ olsun kızlar mutfağı falan topladı. Biz tatlı yiyeceğiz artık. Tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız. Çaylar da kondu içeride. Şimdi bunları götürelim. Tek tek. Ve tatlımızı da yiyelim. Ay, evimize geldik. Birazdan Masumlar Apartmanı başlayacak. Benim seyrettiğim iki dizim var. Bir tanesi Masumlar Apartmanı, başka televizyon seyretmiyorum. Bir tanesi de Akrep. Şimdi Masumlar Apartmanı'na yetiştik, yeni bölümüne. Onu seyredeceğiz. Ve çekirdek keyfi soda içeceğiz. Kardeşimle çekirdek çitleyeceğiz ve ilaç kutum. Malum ilaç kalmamış. Onları dolduracağım şimdi, hem de Masumlar Apartmanı seyredeceğim. Ondan sonra bakacağız bakalım. Bu gece de birazcık dizi seyredelim.
Dizimiz bitti. Kardeşimle de biraz oturduk. Epey de bir vakit geçti. Saat 1'i geçti. Bugün çok fazla bir şey çekemedim. Çok fazla bir şey gösteremedim. Çok uzun bir vlog olmadı ama mazur görürsünüz. Misafirimiz vardı. Kardeşimle vakit geçirdiğimiz için çok fazla bir şey çekemedim. Olsun, bazen uzun çekiyoruz, bazen kısa çekiyoruz. İdare edeceğiz birbirimizi, yapacak bir şey yok. Artık saat 1'den sonra bir şey yapmayacağız. Bu saatten sonra yatar dinleniriz. Bizi buraya kadar, beni buraya kadar seyreden herkesi çok sevdim. Asla unutmayın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.